Herkese merhaba. Sen Olsan Ağlamam parçasının solfejini yapmaya çalışacağım. <clears throat> Parçayı alt telden çaldım. Hani bazı yerlerde ortaya çıktığım yerler var, oraları göstereceğim. Bir de baş parmağımla üst teli kullandığım yerler var. Hepsini göstereceğim teker teker. Şimdi parçaya başlayalım. <clears throat> La'dan başlıyorum. Ama baş parmağım da solde. Sol, yani sol derken la'nın üstünde, üst telimde. Burası sol olduğu için sol dedim. Normalde birinci parmağınızla solden de başlayabilirsiniz ama ben şu şekilde başlıyorum. Şimdi göstereyim. Baş parmağımdan, yani üstten alacağım şimdi. Şimdi ne yaptım? La, la'nın üstüne aldım baş parmağımı. La'yı aldım, sonra la'nın bir altına aldım, süsledim. Şöyle. Sonra sonra ne yaptım? Şimdi la'nın üstüne aldım. La'yı aldım. La'nın altına aldım. Süsledim. Sonra en alt re'den re, do, re, do, si, la, sol, fa'ya kadar çıktım. Şimdi yaptım. Ondan sonra burada ne yaptım? Re'ye bastım bir tane. Sonra do'ya bastım. Şimdi Re'ye bir kere bastım ama do, si, la, sol, bunlara iki kere basıyorum. En son fa'ya da bir kere basacağım. Şu şekilde. Şimdi mızrabım alt üst olacak. Üstten vurmayacağım hepsini. Alt üst alt üst bu şekilde akıcı olması için. Şimdi ne yaptım? Re'den fa'ya kadar geldim. <clears throat> Sonra fa'dan şimdi buraya kadar geldik. Şimdi fa'dayız. Birinci parmağım fa'da. Fa'dan la'ya kadar geleceğim şöyle. Burada ne yaptım? Fa, sol, la'ya ikinci parmağımla geldim. Üçüncü parmağımla da la'yı süsledim. Yani şöyle de yapabilirim. Böyle de yapabilirim. Ama süslemeli daha güzel olduğu için. Ne yaptım? Fa, sol, la'ya geldim, süsledim.
Şimdi burada şimdi ilk parçaya başladığımda ne yaptım? Re'den geldim alt aldığımda. Şimdi ondan sonra Fa'dan geldiğim zaman da bu sefer Re'den gelmeyeceğim, bir üstünden Do'dan başlayacağım. Hep böyle üst üst gidiyor. Şimdi Fa'dan geldim. Bu sefer de Do'dan başlayacağım. Do'yu bir kere alacağım. Sonra Si, La, Sol, Fa, Re'nin altı Re. Şöyle şu şekilde. En son Re'nin altına geldim. Re'nin altını tek bir, bir kere aldım. Şimdi Do'yu bir kere aldım. Re'nin altını bir kere aldım. Si, La, Sol, Fa'yı iki kere. Alt üst alt üst şu şekilde. Geldim. Sonra şimdi burada da Fa'dan geldim. Fa'dan geldim. Çıktım. Re'nin altına geldim. Re'nin altından da Sol'e kadar ineceğim şu şekilde. İsterseniz böyle inebilirsiniz. İsterseniz üçüncü parmağından Sol'e kadar inebilirsiniz. Re'nin altı Fa, Sol. Ondan sonra burada da şimdi ne yaptık başta? Re'yi aldık alttan aldığımda. İkinci geldiğimde Do'yu aldım. Şimdi üçüncü geliyor. Üçüncü geldiğimde de Do'dan bir üstü Si'yi alacağım. Si'den başlayacağım. Şu şekilde. Burada da Re'ye kadar çıktım. Şimdi Si'den başlıyorum. Bu sefer de Si'ye bir kere vuracağım. Şimdi Si'yi bir kere aldım. Bir kere vurdum. Re'ye de bir kere vurdum. La, Sol, Fa, Re'nin altına iki kere vurdum. Hep alt üst alt üst şekilde gittim. Şimdi Re'ye kadar geldim. Ee, komple buraya kadar parçayı çok yavaş bir şekilde çalayım şimdi. Başlıyorum en baştan. Re'ye kadar geldim. Sonra şimdi burası var. Şimdi Re'ye kadar geldim. Burada Fa Sol yapacağım. Şöyle Re'de bitti. Durdum orada. Artık Fa'ya geldim. Orayla işim bitti. Burada da ne yaptım? Tek tek. Şimdi Fa Sol. Tekrar Fa, Re'nin altı Re'ye çıktım. Şöyle. Hepsine tek tek vurdum. Sadece Re'nin altına iki kere vurdum. Bu arada yine mızrabım alt üst. Böyle alt üst alt üst şeklinde gidiyor. En son Re'ye geldim şöyle. En son Re'ye geldikten sonra şimdi Re'ye bir mızrap vurdum. Tamam. Ondan sonra tekrar Re'den başlayacağım. Yine Re'ye bir mızrap daha atacağım. Şu şekilde yapacağım.
Şimdi şurayı bir daha yapayım. Şimdi Fa'dan geliyorum tekrar Re'ye. Geldim. Sonra tekrar Re'den. Burada ne yaptım? Re. Re'nin altı Fa. Orta telden Re. Sonra Mi. Bu şekilde yaptım. Bunu yaptıktan sonra tekrar Fa'dan şöyle yapacağım. Burada tek mızrap da yapabiliriz. Şu, şöyle şey çok, çoklu da yapabilirim. Şu şekilde şimdi. Şunu yaptım ya. Bunu yaptıktan sonra şimdi Fa'dayım. Fa'ya geldim. Fa'dan şöyle yapacağım. Fa, sol, la yapıp yine la'yı süsleyeceğim aynı şu şekilde. Şimdi bu vuruşu yapacağım. Burayı yapacağım. Bu şekilde de yapabilirsiniz hızlı olması için şu şekilde. Re'nin altına kadar çıkıyorum. Ya da şöyle de olabilir. Böyle tekli de yapabilirsiniz. Hiç ikili değil, direkt alttan şöyle. Şimdi burada aldığım notalar ne? Fa, sol, la'ya geldim. La'yı süsledim. Sonra do'dan başladım. Si, la, sol, fa, re'nin altına kadar geldim. Sonra tekrardan bu yaptığımız yer aynısı aslında. Şimdi re'nin altına kadar geldim ya. Re'nin altından tekrar fa, sol yaptım şöyle. Re'nin altı fa, sol. Ondan sonra la'nın altından başladım bu sefer de. Bu sefer de re'ye kadar geldim. Sonra burayı da süsleyelim aynen. Şimdi e, ne yapayım? Şu yukarılara geldiğim kısımdan itibaren komple yavaş bu geldiğim yere kadar bir daha bir çalayım. Şimdi en son geldik geldik Re'ye. Sonra şöyle yaptık. Yaptım bunu. Ondan sonra tekrar Fa'dan. En son Re'ye geldim. Ondan sonra Fa, Sol. Bunu yaptım. Fa, Sol, Fa, Re'nin altı Re. Re'nin altını gene iki, iki kere aldım. Diğerlerinin hepsini tek vuruş. Sonra burada Re. Re'nin altı. Fa'ya geldim ikinci parmağımla Fa'yı süsledim. Sonra Fa'yı sürdükten sonra Re'nin altı Re. Parça burada bitiyor. İsterseniz geri böyle La'ya gelip baştan veya Fa'dan tekrar çalabilirsiniz. Şimdi komple parçayı hepsini yavaş çalacağım. Şöyle. En başından başladım şimdi.